Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çok Oynarım'dan Kıvanç. Bugün sizlerle birlikte e, Cin Ali oyununu oynayacağız arkadaşlar. Şu şekilde Cin Ali'ye vuruyorsunuz. Mesela bizim çeşitli silahlarımız var. Sonraki silaha geçmek için D'ye basıyorsunuz. Ve bu Cin Ali ölmüyor. Sadece kanı akıyor. Vurdukça para kazanıyorsunuz ve para kazandıkça yeni silahlar alıyorsunuz. Oyun aynen böyle basit ve güzel bir oyun. Oyunun linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Açıklamalar bölümünden bulabilirsiniz. Açıklamalar bölümünden kanalımın linkini de bulabilirsiniz ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Başlayalım. Hmm. Hmm. Bir vuramadım ya D. Yine de vuramadım. En iyisi yumruk. Bir de silahlarınızı ne kadar geliştirirseniz vurdukça o kadar fazla para geliyor. Hop hop. Hop. Hop hop. Neredesin ha? Uppercase diyelim. Hmm. Bunu alabiliriz. üç yüz liramız kaldı. Hmm. Bunu alalım. iki yüz liramız kaldı. Bunu alalım. Buna paramız yetmiyor. on iki lira veriyor vurunca. Mesela buna vurunca on beş veriyor. Evet arkadaşlar, ben bu kanalımda çekeceğim videolardan da size haber vereyim. Bu kanalda ben internette böyle az bilinen, güzel ya da çok bilinen güzel falan o tür oyunları çekeceğim. Yüklenen oyunları da çekeceğim. Mobil oyunları da. Mobil pek çekmem yani. Bu kanalımda bazı bilgiler, vloglar, eğlendirici şeyler de çekeceğim arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim.
Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Şimdi bunun iki yüz altmışını ve üç yüzünü alamıyoruz. Şunu, şunu da alamıyoruz. Şimdi de bunun bir gelişmişi. Her bir vuruşta on yedi veriyor. Diğer silahları da deneyeceğim tabii. Hedefim tüm silahları açmak. Hmm. on beş veriyor, güzel. Bunlar kolaymış ya. Hızlıca. Bununla bin bir yapıcı, bin biriktireceğim. Yok çok olur. Bir, evet bin biriktireceğim. Hop hop. Ve dokuz yüzlerdeyiz. Vay hop hop. Hoppa. Başka bir silahımız vardı. Normal gun. Bomba. Ve bu. Upgrades'lerden bunu alalım. Şu üç yüzlüyü alalım. sekiz yüz yirmi beş var daha çok. Yükseltme. Şunu, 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 şunu. Şunu, şunu alalım ha. Bu silah çok hoş. Bakın böyle yaptıkça para geliyor. Bu silah öneririm para kasıp almak isteyenler. Bununla da bine gideceğim. Ve sonra izlemeniz için daha rahat vereceğim. <clears throat> Dondu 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 yandı dondu yandı dondu yandı hop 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 hop. <clears throat> Bin yaptıktan sonra izlemeniz için donup yanınca ne olduğunu yavaşça yapacağım. Hop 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 hop. bin beş yüz olsun hatta. Dondu yandı, dondu yandı, dondu yandı. Hı. Bakın şimdi normal. Terledi, terledi, yandı. Üşüdü, buz kesildi. Hı.
Vuracağım be. Vuracağım lan. Hmm. Buna vurunca yirmi veriyor. Oh yeah. Upgrade'lerden şunu, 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 şunu ve şunu. Aldık tüm silahları be. Şu bombaları da deneyeyim. Şunu ne yapıyormuş görün. Basacaksın sen bunlara. Basıyor işte. Sonra da tanıyacağız. Asit silahına da bakalım sizin için. Sonra. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve sevdiyseniz like atmayı ve görüşmek üzere.